Herkese selamlar. Bugün Steam'deki oyunların tümüne nasıl sahip olabilirsiniz onu göstereceğim. Evet, bunu reiden uygulamasıyla yapacağız. Reiden uygulaması sizin Steam'deki istediğiniz herhangi bir oyunun Steam kütüphanenize hızlıca eklemenize yarar. Burada uygulamadaki popüler oyunları görebilirsiniz. Burada Denuvo desteğini verdiğimiz oyunları görebilirsiniz. Ve kütüphanem, ayarlar, bypass ve Denuvo bölümlerinin oluştuğunu görebilirsiniz. Kütüphanem bölümünde desteğini verdiğimiz bazı oyunların online yamasını yapabilir, D L C'lerini ekleyebilir ve kütüphanenizden kaldırabilirsiniz. Bypass bölümünde ise launcher ile açılan oyunların launcherlarını kolayca bypasslayarak oyunu sorunsuz bir şekilde oynamanızı sağlar. Denuvo bölümünde ise Denuvo ile korunan oyunları kolayca aktivasyonunu yaparak sorunsuz oynayabilirsiniz. Bugün örnek olması açısından Football Manager iki bin yirmi altı oyununu ekleyip göstereceğim. Bundan önce Steam'de oyunumun ekli olmadığını göstereyim. Gördüğünüz gibi Football Manager ekli değil. Buraya geliyorum, oyunumu aratıyorum. Evet, oyunum geldi. Kütüphaneye ekle diyorum. Oyun hazırlandı. Steam'i yeniden başlat diyorum. Evet, yeniden aynı hesapta değiştirmeden geldim. Oyunumu aratıyorum ve oyunum eklenmiş. Buradan yükle yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz sorunsuz çalışıyor. Oyunumuzu inerken sizlere sitemizden bahsetmek istiyorum. reiden nokta com nokta tr adresinden istediğiniz bilgilere ulaşabilirsiniz ve buradan canlı destekten bize ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, oyunumuz indi, girip deneyelim. Bugün sizlere Steam'de aslında sahip olmadığım bir oyunu nasıl reiden programı üzerinden ücretsiz bir şekilde D L C ile beraber nasıl indirdiğimi ve oynadığımı gösterdim. Sitemiz üzerinden free sürüme ulaşıp oradan deneyip sonra ana sürümü satın alabilirsiniz. İyi günler dileriz.